Merhaba, Epadekoratif Soğuk Porselen Akademi kanalımızın bu videosunda hep merak ettiğiniz verniklemeyi göstermek istiyorum. Nasıl buhara tutuluyor, nasıl vernikleniyor, püf noktaları neler? Sakin sakin anlatacağız. Öncelikle verniklemeye geçmeden yaptığınız şeyin çiçek, obje neyse çok çok iyi kuruduğundan emin olmanız gerekiyor. Çok iyi kurumamış bir ürünü verniklemek her zaman risktir. Çünkü hava almasını engelleyeceksiniz artık, kurumaya devam edemeyecek. Bunda sadece bir tane opsiyon var. O da ahşap bir zemine yapıştırdığınız. Onda da yine kurumuş olduğuna emin olun ama deyin ki mesela ahşaba yapıştırıyorum. Ahşap onun suyunu emebilir. Yani suyunu çekebilir. O bir tek bu konuda şans tanıyor size ama onun dışında verniklemeden önce çok çok iyi kurumuş olması gerekiyor. Kuruduğunu nasıl anlıyoruz? Objemiz hafifler, daha hafif olur. Dokunduğunuzda artık daha serttir. Klasik soğuk porselende esneme bitmiştir. Artık esnemiyordur. Şöyle bir parmağınızla tırnağınızla vurduğunuzda artık onu hissedersiniz. Kuruduğunu algılarsınız. Telli çalışmaların ve düz zeminlerin kurutulması sonrası verniklenmesi biraz farklı. Bu konuda size hemen örnek göstermek istiyorum. Mesela ortanca gibi bir çiçeği vernikliyorsanız eğer, önce tersine vernik sıkmalısınız. Çünkü yüzüne önce vernikleyip sonra tersini kurutup vernikleyeyim sırayla derseniz, verniklenmiş yüzeyi zemine koyduğunuzda kirlerin ya da verniğin ona yapıştığını görürsünüz. Onun için önce verniği havada tutarak tersinden sıkın. Yani bu diplere iyice girsin. Sonra bunu bu şekilde bırakın, kurusun. Ondan sonra yüzüne sıkın. Kaç kat sıkacağız diye çok soru geliyor. Mesela böyle bir ortancının dibine 2-3 kat sıkabiliriz. Yüzüne de aynı şekilde 3-4 de sıkabilirsiniz. Çünkü sprey vernik çok ince dökülüyor. Onun dışında bir sıkıntı yaratmıyor. Sprey verniği niye öneriyorum? Düz bir şey boyuyorsanız ev gibi ya da yapışmış bir şeyi fırça vernik kullanabilirsiniz. Ancak sprey verniğin bize sağladığı avantaj en ince gözeneklere kadar kendisinin girebiliyor olması, bunu ince tabakalar halinde yapabiliyor olması ve kalıcılık sağlıyor olması. Tabii pratikliği de çok çok önemli çünkü çok hızlı vernikleme işlemi gerçekleştiriyoruz. Bu tarz bir düz zeminde vernikleme işlemini her şeyi yaptıktan sonra hem zeminle hem çiçekleri aynı anda vernikleyebiliriz. Bunun için verniği her bir yönden sıkıp kurutup çevire çevire her bir yönden sıkıp kurutmalıyız. Yine bu tarz panolarda da önce tersini verniklemelisiniz. Sonra yüzüne geçmelisiniz. Ayrıca bir püf nokta, bu tarz panoları verniklerken sünger bir yüzeye ters çevirmelisiniz. Çünkü yükseltisi olduğu için çiçeklerin ucunun kırılmasını istemiyorsanız ters çevirdiğinizde altında yumuşak bir şey olmalı. Sünger olabilir, güzel bir yumuşaklık veren bir doku olabilir. Tersini verniklerken ona dikkat edin. Çünkü panonuz buradaki polyester gibi ağırsa çiçeklerinizi kıracaktır. Başka neye dikkat ediyoruz verniklerken? Diyelim ki burada çilekli çaydanlığımızda olduğu gibi parlak, gerçek, sırlı bir zemin kullanıyorsak eğer orayı kapatmamız lazım. Kupalarla ilgili çok soru geliyor. Kupaları nasıl vernikleyeceğiz? Kupalarda objeyi yapıştırdıktan sonra etrafını kapatacaksınız maskeleme bandıyla yahut da streç filmle. Uygun olan neyse, çok ince kapatmanız gerekiyorsa maskeleme bandı iyi. Hemen hemen her yerini ve ağzını kapatarak verniklemeniz lazım. Ben biraz sonra zaten size bu vernikleme türünü bununla göstereceğim. Nasıl streç film sardığımı, nasıl verniklediğimi. Bu bitmiş, buhara tutulmuş, buhardan sonra kurumuş bir çiçek aranjmanı. Küçük bir vazoda. Zaten 5 yapraklı çiçek yaparken yaptığımız vazo bu. Onu izleyenler hemen tanıyacaklar. Onun dışında bir püf noktada ortancanın verniklenmesiyle gül ya da şakayık gibi çiçeklerin verniklenmesi aynı değil. Neden? Bunların önce tersini değil, başını vernikleyeceğiz. Başını verniklediğimizde belki bir sünger içine oturtarak ya da yüksek bir zeminde önce başının komple verniklendiğinden emin olacağız. Sonra tersine geçeceğiz. Neden bunu yapıyoruz? Biz tersine verniği sıkarken tozlar uçuşup bunların içine yapışabilir. Çünkü vernikle birlikte geleceği için tozlar içine yapışacaktır. Bunu havada vernikledik. Ama bunu verniklerken dediğim gibi yapışma riski var ve koyduğumuzda sıkıntı. İşte gül gibi çiçekleri çok iyi vernikleyip 4 katını 5 katını vernikledikten sonra çok çok iyi kurutup belki üstünden bir gün geçmesini bekleyip yine ters bir şekilde vernikleyebiliriz. Strece sarma işlemini yapalım. Sonra buhara tutmaları göreceğiz. Böyle düz bir obje seçtim ben. Çok zamanınızı almasın diye. Streç filmle, tabii ki streç filmimiz açılırsa saracağım. Şöyle. Bakın açtım. Sardım. Şu diplere gelecek şekilde iyice. Çünkü parlaklığını kaybetmesini istemiyorum. Ama siz matlaşsın istiyorsanız tabii ki böyle sarmanıza gerek yok. Mat ya da parlak vernik. Yalnız parlağa parlak vernik sıktığınızda sıkıntı çıkarır. Parlağa mat sıktığınızda kapatmanıza gerek yok. Mat vernik kullanacaksınız. Onun dışında Bu tarz ahşaba monte edilmiş bir şey yaptıysanız yine hepsini birlikte vernikleyebilirsiniz ya da dalınızı ya da objenizi önceden vernikleyip sonra tekrar vernikleyebilirsiniz. Ben bunların ikisini aynı anda vernikledim. Ne yaptım? Kapağımın önce içini vernikledim. Daha sonra çevire çevire, çünkü tutabiliyordum ahşabı, çevire çevire spreyi 3-4 kat her yerinden sıktım. Ondan sonra da kapağımın verniklemesini bitirmiş oldum. Katlar arasındaki süre çok önemli. İlk iki katı sürerken, yani sıkarken, sprey vernik için söylüyorum, 15-20 dakika aralık yeterlidir. Ancak 3. 4. kata çıktığınızda yarım saat, 1 saat, 2 saat olarak bunu arttırmalısınız. Çünkü spreyli verniklenmiş spreyli bir yüzeyin tekrar verniği kabul etmesi için ara katların çok iyi kurumuş olması lazım. Onun dışında bir tane şakayık, telli bir şakayık yaprağı hazırladım. Verniklenmeden, daha doğrusu buhara tutulmadan önceki hali bu. Boyayacağım, buhara tutacağım. İkisi arasındaki farkı göreceksiniz. Buhar bize iki şey sağlıyor. Kabaca boyayacağım arkadaşlar. Buhar bize iki şey sağlıyor. Bir, rengimizin hamura yapışmasını, verniklerken akmamasını. İki, fırça izleri ya da yapılmış ufak tefek kaçırma hataları varsa hamura yutturacağı için nemiyle o hataları kapatma avantajı sağlıyor. Biraz sonra şu kenarlara gelen pembeliklerin daha azaldığını göreceksiniz. Bizim çaydanlığımız kaynamaya başlasın. Daha azaldığını göreceksiniz. Daha sonrasında bu panoyu buhara tutacağım. Bu bizim online eğitimlerde çalıştığımız bir pano. Bu panoyu ters çevirip buhara tutun dediğimde bir türlü şey olmuyor. Yani çok ayrıntı gelmiyor. Şimdi canlı canlı göreceksiniz. Ters çevirip buhara nasıl tutuluyor. Panoyu ters çevireceğim arkadaşlar. Bu bitti. Boyandı toz pastelle. Buhara tutulacak. Fakat hemen verniklemeyeceğim. En az 3-4 saat, hatta bir gün bırakın kurusun. Çünkü buhar da bir su ve hamura nüfuz etti. Çok iyi kuruduktan sonra nemi o zaman vernikleyebileceğim. Çünkü panom kuru. Yine şimdi şunu vernikleyeceğiz. Bunu buhara tutacağız dedik. Şimdi suyumuz kaynadı. Buhar çaydanlığımızın emziğinden çıkıyor. Şimdi burada çok önemli bir şey var. Nedir? Bir kere çok yakına tutmayacağız. Hele böyle zarif ince bir şeyde çok yakına tuttuğumuzda boyayı su aktırmaya başlar. En azından 15 santim falan yukarıda durmalı. Çok uzun değil. Şöyle şu hareketi yapabiliriz. Bu şekilde.
Bir 10-15 saniye kadar tutuyoruz. Bakın yaklaşsın kameramız. Artık bu boyalar kuruduklarında damarlar bakın ne kadar homojenleşti, ne kadar muntazam duruyor. Deminki o bulanık hava gitti, yaprak bir kendine geldi. Bize buhar hem bunu sağlıyor, hem verniklerken akmamayı sağlıyor, hem de dediğim gibi daha minik kusurlarımızın hamur tarafından emilmesini, daha homojen görünmesini, gerçekçi görünmesini sağlıyor. Yine aynı şekilde bu panomda da dikkat edeceğim husus, çok büyük başı olan bir çiçek, şakayık gibi bir çiçek buhara tutuyorsanız çaydanlığın ağzını açıp hafif burada tutabilirsiniz. Çünkü geniş bir alan isteyecek. 360 derece etrafta döndürerek tutabilirsiniz. Ya da benim şimdi de panoda tercih edeceğim gibi üstüne çaydanlığı koyuyorum çünkü buhar daha verimli çıkıyor. Ters çeviriyorum. Bir kenardan başlıyorum. Yine çok yaklaştırmıyorum. Bu şekilde yavaş yavaş şöyle hareket ettirerek, sabit de tutmuyorum çünkü buharın şöyle bir havalanması lazım. Bu şekilde tuta tuta buhara. Tabii bunu bir şöyle çevirebilirim, biraz şöyle, çünkü bu çok ayrıntılı, güller var. Bu şekilde tutarak, ben daha sonra devam edeyim buna. Bakın böyle buhara tutarak vernikliyorum, buhara tutarak renkleri yemesini sağlıyorum. Verniklemeye gelince yine birkaç alternatifimiz var verniklemede de. Şunu kapatalım, yakmasın bizi. Verniklemede de birkaç alternatifimiz var. Nedir onlar? Daha çiçekler dalken, hiçbir yere monte etmemişken ya da bu haliyle bile sapını da hamurlamış ya da boyamışken tek tek vernikleyip sonra birleştirip bir daha vernik işiyle uğraşmayabilirsiniz. Bu her çiçek için geçerli değil ama papatya gibi, tek telde hazırlanan çiçekler gibi çiçekler için geçerli. Mesela benim daha önceki papatya aranjmanım videoda var. Onu yapabilmek için papatyaların tamamını vernikleyip daha sonrasında yapraklarını da vernikleyip monte edip belki bir kat daha sıkıp bitirebilirsiniz. Yani vernikleme işlemi daha yapılırken de bazı çiçek türlerinde yapılabilir. Şimdi ben sizin için bu çayır çiçeğimizi vernikleyeceğim. Şimdi bunu verniklemeden ne yaptık? Parlak kalmasını istiyorsak ben mat vernik kullanıyorum. Vernikleri de anlatacağım. Parlak kalmasını istiyorsak, yani sırlı bir şeyin içine monte ettiysek, yaptıysak dışına streç filmle ya da maskeleme bandıyla kapladık her yerine. Şimdi verniklere gelince vernikler farklı farklı. Mat, yarı mat ya da semi mat olarak geçer ya da parlak. Parlak bir şey, cam gibi görünecek bir şey yapmak istiyorsanız ya da yarı mat ya da mat vernik kullanmak istiyorsanız şeyi düşünmelisiniz. Yaptığınız objenin nasıl görünmesini istiyorsunuz. Bazı objeler, çiçekler mat görüntüyü kaldırırken bazıları parlakta da güzel olabilir. Mesela bizim çileğimizde Farklı bir boyama tekniği var. Fakat ben yine böyle mat bir vernik sıktım. Yağlı boyayla yaprakların boyaması olduğu için hafif bir parlaklık kaldı. Ben de beğendim ve öylece bıraktım. Şimdi bunu yaparken verniğimi çalkalıyorum. Ben genelde bu markayı tercih ediyorum. Ama diğer birçok marka var. Hiç var. Aktarlarda, aktar diyorum, nalburlarda birçok yerde çok farklı vernikler var. Deneyin ama çiçeklerinizde risk almak istemiyorsanız ucuz bir vernik almayın. Kaliteli olsun. Ucuzdan kastım kalite anlamında, fiyat anlamında değil. Şimdi bir kere çok yakından sıkmayacağım. İkincisi, hava alan bir yerde yapın. Ben çekim yaptığımız için böyle her yeri kapattım. Yani masanın üstünde çalışıyorum. Normal şartlarda atölyenin içinde vernikleme işlemi yapmıyorum. Ya dışarı çıkıyorum ya cam önüne altına bir şey sererek yine buradaki gibi. O şekilde vernik sıkıyorum. Çalkalayın iyice verniğinizi. Fırçayla sürünen verniklerde ince katlar halinde sürün düz zeminler için ama çiçek çalıştığımız için ben sprey verniği anlatmayı daha uygun buldum. İyice çalkaladım. Dibinden sıkmıyorum. Özellikle birinci katta uzaktan dairesel hareketlerle sıkıp objemi çevireceğim bakın. Sıktım. Çok abartmama gerek yok. Birkaç kat sıkacağım zaten. İstediğim kadar sıkacağım. Bakın dairesel hareketlerle en az 15-20 santim uzaklıkta birinci katımı sıktım. Bunu bırakacağım. İlk kat için yarım saat arayla ikincisini sıkıp sonrasında birer ikişer saat arayla sıkabilirim. Neye göre kaç kat sıkıyorum? Elde yıkanacak bir obje ise kupa gibi ya da mutfakta kullanacağınız bir şeyse, telsiz bir çalışmaysa sıkın, 5 kat sıkın. Arada bir bakın, sildiğinizde sizi rahatsız ediyorsa iyice silip temizledikten sonra tekrar verniğini 1-2 sene sonra tekrar vernikleyebilirsiniz. Objeniz hala temizse. Yıkadığınız için zaten sıkıntı yaratmaz. Kupalar özellikle bunun için çok iyi. Sık kullandığınız, elde yıkayıp kuruladığınız bir şeyse kupalarınızı birkaç kullanım sonra değilse de bir 6 ay, bir yıl sonra falan verniğini yenileyin. Yani daha rahat kullanın. Risk almamış olursunuz. Vernikleme ve buhara tutma ile ilgili ana temel konuları anlattım. Tabii ki çok ayrıntılı, çok farklı bilgiler de var. Fakat takdir edersiniz ki bunları bir videoya sığdırmak pek mümkün değil. Ama şimdilik bu bilgiler hepiniz için yeterli olacak. Kanalımızı takip ettiğiniz, izlediğiniz, bizi yalnız bırakmadığınız için teşekkür ederiz. Hoşça kalın, görüşmek üzere.